Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Ayrıca, ayrıca e, zil işaretini tıklarsanız da her yaptığım videodan haberdar olabilirsiniz. Şöyle iki renkle e, güzel bir model paylaşacağım sizlere şimdi. E, bebek battaniyesi olabilir, yatak örtüsü olabilir, hırkalarda, şallarda kullanılabilir. Nasıl dilerseniz. E, modelin zemini için önce zincir çekerek başlıyoruz. Ben modeli gösterebilmek adına kısa bir zincir çekeceğim ve sizlere göstereceğim. Zinciri saymıyorum arkadaşlar. Siz ne yapmak istiyorsanız ona göre zincir çekmeniz lazım. Böyle bütün örülen bir model olacak çünkü. Ne yapmak isterseniz o sayıda ölçerek tabii ki e, zincir çekebilirsiniz. Ben şimdi biraz çekiyorum şöyle. Sanıyorum bu kadar yeterli gösterebilmem için. Şimdi bu zincirin üzerine ölçünüzü aldıktan sonra üç tane daha zincir çekelim. Dördüncü zincire batarak trabzan yapıyoruz. Yine trabzanları da saymıyorum. Bütün zincir boyunca bu şekilde alt sırayı trabzandan oluşturacağız. Her zincirin içine giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sırayla. İki defa da iki iki çekerek çıkıyorum. Evet, bu şekilde şimdi zincir sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, zincir üzerine komple trabzan yaparak geldik zincir sonuna kadar. Şimdi buradan dönüyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. İlk trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekelim. İki zincir. Tığımızı doluyoruz. Sıradaki yuvadan bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. İki zincir. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar iki zincir. bir, iki, üç. Üçüncüye batarak bir sık iğne. iki zincir. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Sonra tekrar tığımızı dolayıp aynı yuvaya tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz.
iki zincir, bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir sık iğne, iki zincir, bir, iki, üç. Buraya bir trabzan, iki zincir ve tekrar bir trabzan. Evet, bu sıramız da böyle ilerleyecek. Şimdi bir sırada bu şekilde devam edelim. Sona kadar gelelim. Evet, sona geldim bu şekilde örerek. Ee, yalnız üç ve üçün katları şeklinde zincir çekerseniz şurası tam denk gelir. Başta sık iğne ile başlamıştık. Burada da bir tane sık iğne ile bitirmemiz gerekiyor bitişi. Bu şekilde yapmamız lazım. Ee, denk gelmedi. Ben burada bir tane fazla atladım mesela. O şekilde de tamamlayabilirsiniz. Şimdi bundan sonrası düzgün gidecek. Şimdi burada sık iğneyi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ve diğer renge geçelim. Şimdi trabzanları başladığımız yön burası, ön yüzümüz. Burası arka yüzümüz. Şimdi ipimizi burada kestik. İpi buradan takıp örmeye düz yönünden devam edeceğiz. Yani kestiğimiz yerden ipi takacağız diyeyim ben size anlatayım. Şimdi şuradaki sık iğnenin üzerine birleştiriyorum ipimi. Şöyle ikisini bir alalım önce, sağlam olsun. Sonra iki, üç, dört. İlk çektiğimle beraber dört tane zincir yaptım. Tığımı bir kez doladım. Şimdi şu V'ler oluşturduk bakın burada. Bu V'lerin içine giriyoruz. Buralara fıstık yapıyoruz. Şöyle trabzan şeklinde fıstık yapacağım. Ya da isterseniz bunu şöyle de yapabilirsiniz. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. İki ilmeği tekrar birlikte alıyorum. İki tane zincir. Dediğim gibi bunu trabzan olarak da yapabilirsiniz. üç trabzan yapıp tepede birleştirerek de yapabilirsiniz. Tekrar giriyoruz. bir, iki, üç. Şimdi hepsini birlikte çekiyorum ama son ilmeği çekmiyorum. Bakın şöyle. Sonra ikisini beraber çektim. iki zincir. Aynı şekilde üçüncüyü yapıyorum. bir, iki, üç. Çekiyorum. Son ilmeği çekmedim. Beraber aldım. Tekrar iki zincir.
Tığımı doladım. Diğer V'nin şuralarda herhangi bir işlemimiz yok. Sadece bu V'lerin içine batarak devam ediyoruz. Bir. Bu fıstıkların boyu yalnız aynı olmasına dikkat edelim. Çektim. Sonra ikisini birlikte. Evet, iki zincir, tekrar bir, iki. Boyu derken şundan bahsediyorum. Yani şu çekme işlemi biri uzun biri kısa olmaması lazım. Hepsini çektim. Son iki ilmeği tekrar çektim. Tekrar batıyorum. Bir. Şimdi bebek battaniyesi yaparken bu şekilde fıstıklar daha güzel olur. Ama farklı bir şey yapacaksınız. Mesela bu modelle runner da yapabilirsiniz. <clears throat> O zaman bunları trabzan olarak yaparsanız daha farklı bir görünüm olur. Evet, iki zincir çektik. Şimdi buradaki V'nin içine geliyoruz. bir, iki, üç. Hepsini birden çektim. Son iki ilmeği tekrar bir kez daha çektim. Evet, iki zincir. bir, iki, üç. Çektim. İkisini beraber tekrar çektim ve tekrar iki zincir. Bu sırayı da bu şekilde gidiyoruz. Sadece V'lerin içine bu işlemleri yapıyoruz. Buraya, buraya ve buraya yapacağız. Şimdi geliyorum buraya kadar. Evet. Sonuna kadar geldim. Ee, yalnız şuralarda arkadaşlar fıstıkların arasında iki zincir çekiyoruz. Diğer V'ye geçerken şu arada iki zincir çekmeyelim. Bir zincir çekelim. İki zincir dedim başta ben. Ee, buralarda bir tane zincir çekelim. Sökmedim bunu şimdi. Evet, sona geldim. Burada da bir zincir çekiyorum ve tığımı bir kez değil iki kez doluyorum burada. Buradaki sık iğnenin üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dörtte çıkıyorum. Şu boyutu aynı olsun diye. Evet, buradan yine pembeyle devam edeceğim şimdi. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Arkasını çeviriyorum. Bir kez doladım. Şimdi şu iki zincir çektiğimiz boşluklar bakın. Buraya batıyorum. Bir tane ikili trabzan.
Bir zincir, bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir zincir, şu araya boşluğa batıyorum, bir tane ikili trabzan. Bu şekilde bir sıra kafes örüyoruz. Aralarda bir zincir çekerek bir zincir, her boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Aralarda da bir tane zincir çekiyoruz. Ama dediğim gibi şu geçişleri bir zincir yapalım. Bunların arası yine iki zincir. Evet, bir zincir, tekrar bir zincir, başlangıç noktasına kadar, sıra sonuna kadar diyeyim daha doğrusu, başlangıç demeyelim. Sıra sonuna kadar bir sıra böyle kafes yapıyoruz. Şimdi geliyorum buraya kadar. Evet, sıra sonuna kadar geldim. En sondaki şu boşluğa da yine bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buradan ipimi kesiyorum. İsterseniz buradan mesela iki renk yaparsanız tabii ki bunu tek renkte yapabilirsiniz. Şimdi beyaz ipi kesmeden buradan yürütebilirdik de. Bu tamamen size kalmış. Nasıl isterseniz. Ben şimdi keserek gösteriyorum. Yani beyazı kesmeseydik şimdi buradan alıp şöyle yanda yürütürdük. Buradan da örmeye devam edebilirdik. Şimdi buradan tekrar diğer renge geçiyorum. Buradaki trabzanın üzerinden aldım. Şöyle ikisini bir alıyorum önce ve bir iki tane daha zincir çekiyorum. Sonra bu ipleri gizleyeceğiz tabii ki. Evet. Zincirimizi çektik. Şimdi bir tane boşluğa, bir tane trabzanın üzerine, bir tane boşluğa, bir tane trabzanın üzerine olmak üzere komple bir sıra trabzan yapıyoruz. Bir tane trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane boşluğa batıyorum. Şimdi zeminde zincirin üzerine yaptığımız gibi aynı sıra tekrarı olacak bu. Bu şekilde bir sıra başlangıca kadar trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar döndüm. Sıra sonuna kadar komple trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi şurayı da göstereyim. Son boşluğa iki tane trabzan yapıyoruz. Burada iki tane trabzan yapıyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Tekrar döneceğiz şimdi.
Bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Buraya hemen bir tane sık iğne yapıyorum ve şimdi şurada yaptığımız gibi tekrar V'ler oluşturacağız. İki tane zincir, bir doladık, bir, iki, üç, üçüncüye batıyoruz, bir trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar batıyoruz, bir trabzan daha. İkinci sırada altta yaptığımız gibi iki zincir, bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum, bir sık iğne, iki zincir, bir doladık, bir, iki, üç, üçüncüye batıyoruz, bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan. Aynen şurada yaptığımız gibi arkadaşlar, bakın V'ler hepsi üst üste geliyor yine. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekrar ilerleyelim. Evet, sona geldik. Yine burada en son trabzanın üzerine bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipi kesiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Evet, buradan keseyim. Dediğim gibi kesmeden de burada bırakabilirsiniz. Şimdi ben keserek devam ediyorum. Bunu bıraktık. Tekrar pembeye geçelim. Bunu farklı renklerle de yapabilirsiniz tabii ki. Ee, burada farklı bir renkte kullanabilirsiniz her sırada. Yine aynı şekilde buradaki sık iğnenin üzerinden giriyorum. İlmeğimi aldım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine V'lerin içine bu fıstıklardan yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek model. Ben şimdi biraz daha en azından görüntü nasıl görünüyor görün diye iki sıra yapıyorum. Sanıyorum zaten ören arkadaşlar çoktan çözmüştür olayı. İki zincir ve üçüncü fıstık. Bir, iki, üç defa doladık. Şöyle hepsini çekiyorum. Son iki ilmeği tekrar çekiyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Altta iki olarak göstermiştim. Burada bir yapalım. Bir doladık. Diğer V'nin içine giriyoruz. Şöyle bir, iki, üç. Hepsini birlikte alıp son ilmeği almıyoruz. İkisini beraber çekiyoruz. bir, iki zincir. bir, iki, üç. iki zincir. Tekrar bir, iki, üç.
Bir zincir, bir doladık, bir sonraki V'nin içine girdik. Bir, iki, üç. Bu şekilde devam ediyorum yine başlangıca kadar. Aralarda iki zincir ve üç tane fıstık yapıyoruz. bir, iki zincir, pardon iki diyorum hala, bir zincir. Şimdi diğerine geçiyorum. bir, iki, üç. Kapatıyorum. iki tane zincir. iki zincir, tekrar bir, iki, üç. Evet, bir zincir. Bu şekilde başlangıca kadar gelelim. Evet, fıstıkların sonuna geldim. Bir zincir çektim, iki doladım. Buradaki sık iğnenin üzerine geliyorum. bir, iki, üç, dört de çıkıyorum. Evet. Şimdi bir sıra tekrar pembe ipim ile kutuları oluşturacağım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir doladım. Hemen şu iki fıstık arasındaki boşluktan başlıyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Yine aynı şekilde bir trabzan, bir zincir devam ediyorum. Her boşluğa batıyorum. Sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, son boşluğa kadar geldik. Buraya da bir tane trabzan yaptık. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi üzerine yine buradan bir zincir çekip keseceğim ben. Üzerine tekrar beyaz renge geçiyorum ve trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar aslında modelimiz. Dönüyoruz. Buradan tekrar diğer rengimizi alıyoruz. Hemen ilk trabzanın üzerinden birleştiriyorum.
İki tane zincir. Boşluğa bir tane yine, trabzanın üzerine bir tane. Bu şekilde sıra tekrarı yaparak çok güzel modeller yapabiliriz. Hırka da olur diye düşünüyorum şimdi. Tam hırka mevsimi şu anda. Güzel hırkalar da olur farklı renklerle. Tek renkle de çok güzel duruyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Beyazla gidiyorum. Sonra yuvaları oluşturuyorum bu V'leri. Sonra üzerine fıstıkları yapıyorum. Bu şekilde. <clears throat> Yani bebek yelekleri olur, battaniyeleri olur. Çok tatlı şeyler olur. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.